Bu zeytinyağı ile ilgili herkes en iyi zeytinyağı nasıl olur diyor. Aslında en iyi zeytinyağı sizin damak tadınıza uyan zeytinyağı.
Aynen.
Siz neyi beğeniyorsanız o zeytinyağı en güzeli. Mesela ben biraz daha böyle yakıcı, asidi yüksek, ben öyle çok karakterli zeytinyağlarını beğeniyorum. Mesela siz zeytinyağı tadımlarına çok katılıyorsunuz.
Katılırım.
Nasıl yapılıyor bu zeytinyağı tadımları? Şu zeytinyağı tadımını gösterelim mi? Ben size şu sevdiğiniz bardaklardan vereyim.
Ah tabii ki. Evet. Onu da seviyorum.
Bunu da seviyorsunuz. Şöyle altın sıvıyı koyalım.
Rengine bakmadığımızı düşünelim.
Düşünelim, saklayalım.
Saklayalım.
Sakladım. Size elinize verdim.
Teşekkür ederim. Şimdi efendim ben bizim bardağı seviyorum. Tadım bardağı değil tabii.
Evet, tabii.
Profesyonel yurt dışındaki bilmem ne değil. Ama niye seviyorum bizim çay bardağını? Ele geliyor şöyle yuvarlak.
Evet.
Çünkü elinizin sevgili dostlar ilk önce zeytinyağının el ısısında olması lazım. Yani ocağa şeye ateşe falan koymuyorsunuz. Isınması lazım ki o koku salsın. El ısısı yani otuz altı derece vücudumuz. Onun otuz küsur, otuz küsur derece ısı buna kafi. Hatta şöyle ben çeviriyorum ki bardağın soğuk tarafı geliyor. Orada elimin ısısına gelince kapatıyorum ağzını. Tam elimin etiyle ki hava almasın. Şimdi efendim conta yaptım. Elimin etini. Sallıyorum. Bir de döndürüyorum aynı zamanda. Zor bir iş. Sonra yeterince ısındıktan sonra ve kokusunu saldıktan sonra ki tahmin ediyorum. Şuradan ufak bir kaçak yapıyorum. Kaçak. Yani pıst, hava kaçıracağım. Oh demezsem olmaz. Oh demem lazım. Demedim. <laughs> Ne bileyim ya. Deliyim ben de galiba değil mi?
Öyle, hepimiz öyle.
Deliyiz değil mi?
Evet, hepimiz.
Evet.
Boş verin siz.
Oh diyeceğiz. Oh dedim. Oh şimdi güzel. Bu, bu nasıl bir koku bekliyorum bundan? Bundan ben sabah yeni kesilmiş çim kokusu bekliyorum. Yani çığ düşmüş, çimler ıslanmış.
Güzel.
Ben de ben de sabahtan çıkıp makineyle çim kesmişim. O bir koku var ya, o kokuyu bekliyorum. Bir, yeşil erik kokusu bekliyorum. İki, bazen enginar bekliyorum. Yeşil enginar. Daha soymuşum enginarı, kesmişim, o bir koku salan, onu bekliyorum. Böyle sonra tabii bu geneller. Bir de tabii hepsinin müthiş bir jargonu var zeytincilerde. Of facia. Hepsi ukaladır. Evet. Ay çekilmez. Ben dahil. Efendim. <laughs> Ben dahil. Onu da, onu da, onu da ilave edeyim. Ondan sonra sonra geldik tadı, tadımına. Şimdi dilimizin ucu ve ortası ve arkası ayrı tat alan reseptörlerin sahibi. Onun için üçünü de deneyeceğim şimdi. Bakacağım. Ufak bir ufak bir.
Ne yaptım? Dolandırdım. Evet. Dilimi her tarafına diye. Sonra yutarken diye ağzından, tabii dökmeden ağzından havayı aldım. Havayla karıştırdım o zeytini, kokuyu ve yutarken o havayla, o hava geri geldi gen, burnuma, genzime ve o koku reseptörlerime değdi. Ve buramı da biraz yaktı. Zeytinyağı sizin galiba.
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
Olgun bir zeytinyağı ama güzel bir şeyi, rayası var. Çünkü bu işte erken hasatta bilmem yani yani
Evet, çok çok öyle erken hasat, soğuk sıkım, Riviera diyorlar.
bilmem ne so
Böyle bir kafa karıştırıcı çok şey konuşuluyor.
yani evet, yani bunu dediğiniz çok çok doğru bir laf ettiniz. En iyi zeytinyağı en beğendiğin zeytinyağıdır.
Evet.
Bitti.
Damağınıza hangisi uyuyorsa bitti gitti.
Hangisi uyarsa. Bunun şusu iyi, şusu kötü, bilmem ne, sonu yok bunun çünkü.
Evet, çok doğru.
Ama ama tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Gayet güzel. Hatta şöyle yapayım.
Hmm, şey, İtalya'daki arkadaşınız gibi üzerine zeytinyağı çok tatlı.
Pro, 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 İtalyan arkadaşım gibi. Öyle öyle yiyorlar ya. Her her pilav alışta zeytinyağı götürüyor buraya. Öyle deli.
Ya benim tanıdıklarım da var. Zeytinyağı cebinde dolaşan insanlar oluyor.
Hmm.
Ama yemeğin tadını ne yapıyor?
Hmm.
Bir anda böyle havalara. <laughs> Efendim çok tatlı. Konuğum gördüğünüz gibi çok tatlı bir konuğum vardı benim.
Hmm.
Sevgili Ayhan Sicimoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Hmm.
Biz şimdi nereye gidiyoruz? Biz hadi Akhisar'a gidiyoruz. Zeytinin memleketi başkentine gidiyoruz.
Aa! Ay selam söyleyin.
Ay tamam oldu.
Bütün zeytinlere ve arkadaşlarımıza, zeytinyağcı arkadaşlarımıza ve mutfak sahibi olan çok iyi yemek yerler orada.
Ve çok aa kokoreççilere gideceğim, merak etmeyin siz.
Kokoreççi, köfteciler,
Köftecilere gideceğim, hiç merak. Katmerciye gideceğim.
katmerciler hepsi hastasıyım.
Tamamdır.
Bir adam, bir adam işkembe yapıyor nohutla.
Hepsine bayılıyorum. Aa, her cuma.
Ama her cuma yapıyor.
Tamam, ona da gidiyorum.
Cuma'ya rast gelin.
Ayhan Bey, ben gidiyorum Akhisar'a. Zeytinin memleketi, zeytinyağının memleketine. Mutfak hikayesi başlasın efendim.